Herhalde burayız değil mi? Gelecek olan kimse var mı?
Yo yo buraya.
Ha. Hepiniz hoş geldiniz. Gençler.
İyi kardeş.
Yüze yüze kuyruğuna geldik. Kimsenin kimseyle şahsi olarak bir alakamız yok bizim.
İyi kardeşim, görüşürüz. Şey, sonra konuşuruz değil mi?
Abini çağırma.
Rakiple de, kendi aramızda da, hakemle de.
Konuşma var da.
Oğlum gel lan.
Bizim her şeyimiz
Allah.
Tamam abi.
futbol oynamak. Köyümüz için, köyümüzün takımı için. Bu maçlarımızın telafisi yok. Birçok maç oynandı ama belki onların telafisi vardı ama bunun tamam ya da devam maçı bu. Herkes gözünün önüne baksın. Herkes elinden gelenin en iyisini yapmaya çalışsın. Herkes iki kişilik oynasın. Bir kişilik istemiyorum. Takım kadrosu ne şekillendi bilmiyorum ama e, sakat sakat sakat
Takım kadrosu da ne olursa olsun. Yani dışarıdaki de taraftarıyla hep birlikte olacağız.
sakat olan, orası burası ağrıyan kimse var mı? Ben oynayamayacak durumda olan. Yok. Güzel. Peki bu maça inanmayan kimse var mı?
Yok.
O da daha süper. Kart görmemeye, rakiple dalaşmayın. Hakemle dalaşmayın. Yanlış verebilir. O anki refleksimizde belki tepki gösteriyoruz ama
Elbaşı bir de.
o anki
Rakibiniz Elbaşı bak.
rak, rakip bizim bizim maçın rakibi kim olursa tabii galip bizim maçta muhtemelen Elbaş oyunda oynayacak.
Yenersek daha. Önce bir maç. Erbaşıyla oynayalım.
Söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Kadro yoksun abi.
Bir saniye kadroyu okumadan önce özellikle Mustafa yok herhalde bu sefer.
Maçın değil dostluk kazansın.
Özellikle Bekir sen yine her zamanki gibi.
Yok abi.